Yani Suriye içinde bir e, bölünme noktasına gelmek zorunda. Ama e, Suriye'yi de sadece İsrail ve
Öldürmeyenler var. Öldür, bölünmesini istemeyenler var.
kim o?
Çin'le Rusya.
İşte isteyen Rusya'dır.
Neyi?
Suriye'nin iç karışıklığını ve bölünmesi.
Bölünmesini mi?
Bu da e, sadece bizim parmak basabileceğimiz bir noktadır. Kalan medyayı şöyle masadan atacaksın bu tarafa. Ben size şunu şöyle açıklayayım. Şimdi bin sekiz yüz yetmişlerde Yahudiliğin üssü Suriye, Rusya oldu. Ama İsrail burada kurulmaya çalışılırken yeterli nüfus bulunamadığı için Avrupa'dan gelen İsrail vatandaşları da hep e, ticaret ve parayla oynadığı için buraya bir yerleşik nüfus lazımdı. Nereden bulacaksın? Rusya'dan. Rusya'daki tarımdaki çiftçi Yahudileri kese kese, çiftliklerini yaka yaka, baskı kura kura göç ettirdiniz İsrail'e. İsrail'e gelmiş nüfusun üçte biri Rusya'dan geldi. Ama baskı ve zulümle kaçırdınız. O dönemdeki e, Yahudilerin yönetim merkezi de Rusya. E şimdi buraya geldiniz, çoğu İsrail'in diyelim ki üçte birine yakını Rus dedik. Daha sonra Almanya'da katliama başladınız. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk Yahudi soykırımı. Oradan biraz daha nüfus buraya topladınız. Şimdi demek ki Rusya ile İsrail'in bir tırnak teması var geçmişten.
Sen, e, tırnak teması da e, sa- samimiyet olmasını beklemesin o temastan.
Bakın şimdi geleceğiz Suriye'ye. Geldik Suriye'ye. Suriye'de bir memleketi bölmek isterseniz, Suriye İsrail için en büyük tehditlerden biri. Bunu herkes biliyor.
Evet.
Şimdi masada peçetemiz var. Amerika ve İsrail Suriye'nin bir tarafından tuttu. Ama karşıdan da mevcut hükümete destek vermesi lazım. Esad yanlısı bir devlet tutması lazım ki bunu işte yırtasınız. Bunu yırtabilmek için aksi tarafta iki güç lazım. Biri buysa birinin de hükümeti cesaretlendirmesi lazım. Yani Esad'a demesi lazım ki arkanda ben varım ki olay yükselsin, olay iç çatışmaya girsin, Esad içerideki muhaliflere daha zor şartlarda yüklensin, daha çok ölümler çıksın. Bunun cesaretini Esad'a kim verecek? E biz veremedik, komşuluk yapamadık. Biz karşı tarafta olduk. Karşıdan yırtmak için tutanız biz. Bu taraftan birisi lazım. O da kim? İsrail'in öteki dostu, yani Rusya.
Üçte bir nüfusa sahip İsrail dedik ya buradan göçtü gitti. E Rusya'ya dedi ki sen işte biraz asıl ki biz bunu yırtalım. Asılmadan olmuyor. Esad'a cesaret sen vereceksin ki biz burayı yırtalım. Yoksa aşağıda Kuzey Afrika'daki bir karışıklık çıkar, bir seçime gidersiniz, düzelirsiniz. Ama Suriye'ye vermek istediğiniz harabiyet çok büyük.
Niye?
Diyorsunuz ki biz İsrail için Suriye tehdidini kaldıracağız artık.
Yani ne fay-
İsrail kurulduğunda
veya öyle yapmayıp da yani İsrail'e de e, bir sıkıntı yaratmayacak bir yönetim
işte yani iyice parçala, parçalamanız lazım. Yani güçlü bir yönetim kalmayacak. Neden? İsrail kurulduğunda
bugünden sonrasını, yani yirmi otuz kırk yıl sonrasında, yüz yıl sonrasında düşünerek diyorsun.
artık ayar tutmaz. Artık düzen tutmaz burası. İsrail kurulduğunda şimdi Mısır, Ürdün, Lübnan, Irak, Suriye. İsrail bağımsızlığını ilan ettiğinin ertesi günü bu beş ülke savaş açıp İsrail toprağına ordusuyla girdi. Ama sonra İsrail'in girilmeyecek bir memleket olduğunu gördü, geri çıktı. E şimdi dedik ki Mısır, Lübnan, Ürdün, Suriye, Irak. Bakın hiçbirinde düzen kalmadı. Ve Suriye en çok İsrail'le didişen
Hayır, zaten Suriye düşerse Lübnan'da Ürdün de düşer bir kere.
bitti. Onun için ne yapacaksınız? Suriye'ye karıştırmanız lazım. Ama muhalif karıştıramıyor. Yani şimdi muhalefet bir küfürden örnek verelim. Hükümete sövdüğünde Esad da ben de senin diyecek ki iş kabarsın. Bunun cesaretini Esad'a birisinin vermesi lazım. Ya biz Esad'ın dostu olacaktık, biz verecektik. Muhalefeti karşı alacaktık. Ama biz dedik ki biz muhalefet tarafından asılalım. Kimle beraber? Avrupa Birliği, işte İngiltere, Amerika, İsrail, bunun hepsi aynı çanaktı. Biz o çanağa girdik maalesef. Biz o taraftan tutuyoruz. E şimdi bu taraftan tutunca bir kağıt parçasını tek taraftan tutup çekmeyle yırtma şansınız var mı? Bir karşıt güç, o da hükümeti cesaretlendirip
Çin burada ne e, fonksiyon üstleniyor o zaman?
e Çin de mevcut Rusya rica etmiştir ki bir el atsana yırtacağız da. Çünkü Arap'ta karışıklık oldukça baktınız petrol yükseldi. E şimdi Suriye'de karışıklık devam ediyor. Petrol ucuzluyor. E petrolün ucuzladığı Rusya'ya zarar. Rusya Kuzey Afrika ile Suriye'yi ne kadar karıştırsa, petrol ne kadar zamlansa Rusya'nın o kadar lehine. Biraz daha ucuzlarsa Rusya batacak. Rusya diyor ki bu karışıklık devam etsin. Bunun için tek sebep, tek çözüm nedir? Esad'a diyeceksin ki ben senin arkandayım ki Esad kaçmaya yönelmesin, cephesini muhalife ve bu diğer saydığım devletlere karşı dönsün. Desin ki ben yerimdeyim. Olay sertleştikçe petrole zam gelirse Rusya karlı, Ülke çökerse İsrail ve İsrail'in içindeki Rusya'dan göçmüş nüfus karlı. Yani bunların hepsi dedik ya bir e, kardeşler, bunlar bir kardeşler. Kardeş olamayan biziz. Düzen tutamayan buradaki Müslüman alemi. İşte bu noksanlığı da birleşerek giderecek dedik. E, o da olmadı. E şimdi bakıyorsunuz herkes belli bir düzene uyuyor. Onun için e, Rusya Esad'a desteği Suriye'yi bölmek için veriyor. Doğru teşhis ve tek doğru teşhis de bu.